Ne yaptık kuzenim? Kuzenim bugün Honda Forza 250 2023'te Kırıkkale'ye gidiyoruz. Ankara Kırıkkale arası yaklaşık 65-75 kilometre arasında. 5.5 litre yakıyor diyenlere bu videoyu çekiyorum. Yaklaşık 4 senedir 2021'den bu yana 2020 model Honda Forza 250 kullanıyorum. En soğuk günlerde bile 4.2 yaktırabildim. Onun dışında uzun yola 135-140 gittiğim zamanlarda 3.5 litreyi geçmedi. Şimdi tekrar bugün bunu test edeceğiz. Ben de sizle beraber test edeceğim. Motorumuz 4691 kilometrede. Biraz önce aldım. Henüz 6 kilometre olmuş. Umut burayı da gösterebilirsin. Motorun 4700 kilometrede olduğunu. Motorumuz henüz daha 6 kilometre gitti. Artçı ile beraber tepe gaz gitmeyi düşünüyorum. Yol mümkün. Dur. Yol imkan verdiğince, virajlar imkan verdiğince tepe gaz gitmeyi düşünüyorum. Bakalım artçı ile bu ne kadar yakacak? Kuzenim. Nasıl ama sizi yalancı çıkaracağımı göreceksiniz. Çünkü ben Forza'yı gerçekten seviyorum. Aşığım Forza'ya. 4 sene bindim. Yetmedi. Bir 4 sene daha bineceğiz bununla. Kapa. Ne yaptın buzağı kuzenim?
Ne yaptık kuzi kuzi men?
Yanaroğullara. Bin. Kameraman Umut.
Keşke kaskımı da alaydık, çok yorulurdu ya.
<laughs> Buzağı gibi herkese kaskını vermeyeceksin. Bak ben kimseye veriyor muyum?
Ablama verdim.
Ablan da olsa vermeyeceksin. Babama vermem.
<laughs> O zaman sür Allah'ın dediği olur.
Babama.
Camimizi de çekelim.
Esselam. <laughs> Evet, motorumuz 4.7 kilometre ortalamayla 79.3 kilometre gitmiş.
Nerede? Fulleyeceğiz abi.
Range de 180 gösteriyor.
Bu
Benzinimizi fullledik. Şu an 51.79'dan 3.48 litre aldı. 180 TL'lik bir benzinimiz gitmiş. Evet, 180 bölü 79.3 dediğimiz zaman 2.26 ile kilometre başına fiyatımız var. Bunu giderken tekrar ölçeceğiz. Sizlere tekrar söyleyeceğim.